Şey flash diye oyuncu. Karşıma counter pick alınmıştı o videoda. Öldü. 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 Öl artık. Ha. Sağ sola atılan saçma güçlü bir karakter. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kata öğretici videosu çekmeyi düşünüyorum. Ee, tabii ki de Kata yeni geldiği için Wild Rift'te herkesin seçeceğini düşündüm. O yüzden hani zaten iki tane maç attım. İkisinde de Kata seçildi. Piklendi. Ben alamadım. Kata'yı da vermediler. Vermedikleri için şimdi ben kendim botlara karşı da size elimden geldiğince Kata öğretici yapmaya çalışacağım. Görev olarak geldiğinde ben size çekmeye çalışıyorum. Hangi karakteri isterseniz siz yorumlara yazın. O bende. Hallederim. Ee, şimdi Katarina'nın önce pasifini okuyorum. Katarina'nın pasifini okuyalım. Rakip alt etmek yetenekleri bekleme süresini on beş saniye azaltır. Katarina yerden bir hançer aldığı zaman iki rakipleri
Burada en azından üç ve.
Şimdi ikinci yeteneği açacağım birinci yetenekten sonra. Üçüncü yeteneği sonra açacağım, böyle şeyle gideceğim. Çünkü hani öğretici gibi olsun istediğim için ve bunu anlatmak için de şey yapmam gerekiyor. Göstermem, yeteneklerini teker teker açmam gerekiyor. Bunu kesmeyeceğim. Kaçar, kaçtı diye. Aa kaçtı, tamam güzel. <laughs> Niye böyle? Şey flash diye oyuncu. Evet işte birinci yetenek sıçrayan bıçak. Bıçak attığınız rakibe veya hedefe sekerek ve arkasındaki iki veya üç hedefe sekerek o yere hasar veriyor. Hançer neydi bunun ismi? Hazırlık. Bu da olduğunuz yere bir tane hançer bırakıyor ve o hançere geri döndüğünüzde pasifiniz çalışıyor. Bir rakip şampiyonu alt edersek eğer on beş saniye yeteneklerimizin bekleme süresi düşüyor. Üçüncü yeteneğinizle bir hançere, bir minyona, bir şeye ışın atlayabiliyorsunuz saniyelik. Çok hızlı pozisyon değiştirmek için. Bir ara Katarina öğretici çektim diye hani çekmeye çalışmıştım. Ve çekmiştim de aslında ama kayıda basmayı unutmuşum. O yüzden gitti güzelim penta ya. Ne diyeyim yani. Süresi kısaldı ve yerden hançer aldığımızda Shumpo'nun bekleme süresi, yani bu yeteneğin bekleme süresi iki saniyeye düşüyor. İtemleri de göstereyim.
Ee, itemleri ve şeyleri olduğu gibi editör bizim gösterir. <laughs> Ona güveniyorum. İnşallah gösterir. İlk defa hani arkadaşımla Katarina öğretici videosu çekmeye çalışmıştık. Karşıma counter pick alınmıştı o videoda. Çekemediğimiz videoda yani. Karşıma counter pick alınmıştı. Katarina mainler eğer bu videoyu izliyorsa lütfen counter pick, yani Yasuo'ya karşı nasıl oynandığını söyler misiniz? Yanlış hatırlamıyorsam Yasuo'nun counter'ıydı Katarina. Katarina'nın counter'ıydı Yasuo, değil mi? Eğer bunu Katarina mainler izliyorsa lütfen bana söyleyebilir mi? Bu çok işime gelir ve güzel olur. Öğrenmiş olurum ben de böylece. Katarina'yı e, counter picklere karşı nasıl oynayabileceğimizi de öğretirler inşallah. İnşallah Wild Rift oynuyorsunuzdur Katarina mainler. Öldü. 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 Öl artık. Ha. Öl, ölünce gördüğünüz gibi yeteneklerim sıfırlandı. Rünleri ben yenilmez seviyorum. Yenilmez olarak giriyorum. Daha fazla can çalma ve daha fazla tank olmak için. Yenilmez olarak giriyorum rünleri. Eğer elektrik var olarak girerseniz karma suikastçıyı seçebilirsiniz. Ama ben çoğunlukla yenilmez de oynamayı seviyorum diyebilirim. Ve böyle gördüğünüz gibi saçma bir şey işte. Sağ sola atılan saçma güçlü bir karakter
Oha, ne diyor?
olarak Katarina'yı seçebilirsiniz. Bakın şimdi mesela Master'a sıçra, sıçramı attıktan sonra yapacaklarımı iyi seyredin. Master'a atamıyormuşuz arkadaşlar.
Çal keko çal.
Double kill. Evet, Katarina böyle bir karakter. Kombosu çok basit ama zor Wild Rift'te yapılması. Mesela Wild Rift'te yapılabilecek en kolay e, Katarina'nın şeyi, sadece bildiğim tek bir tanesi. Bıçak buraya atla, bıçağı atla geri. Ama bunu kule altında yapıyorsunuz. Mesela denerim de yeteneklerim olsa bir de keşke. Hop. Tak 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 tak. Öyle. Yani Katarina'nın asıl amacı bu. Hani sürekli sağa sola atılarak gezen bir suikastçı. Her yere atılabiliyorsunuz. Bıçağa, meyveye, e, meyve <laughs> dediğim yanlışlıkla yemişe, işte şu yemişlere atılıp böyle kırabiliyorsunuz sonra. Sonra mesela neredeydi o, hemen göstereyim. Burada kırmızı çiçeklere, bunlara, bunlara. Mesela ikisini de göstereyim. Buna atıldım. Şuradan bir bıçağımızı alalım. Hemen kaçacak mısınız? Hop.
Bunu atılıp vuruyorsunuz. Böyle mesela başka neye atılabiliyorduk? Kırmızıya falan ama toteme atılma yok. Onu söyleyeyim baştan. Toteme atılma yok. Zaten toteme atılma olsa Katarina çok saçma bir karakter olarak gelirdi ya. Zaten saçma da daha da saçmalaşırdı Katarina yani. Mesela atıyorum ben burada öleceğim. Hop zıpladım kaçtım. Katarina'nın oyun sonundaki gücünü de göstereceğim. O zaman oyunun sonuna geçelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyun sonuna neredeyse geldik. Ama tabii ki de çok kasamadım ben. Şimdi ölümün dansını çıkıp hemen Katarina. Gördüğünüz gibi itemler bunlar. Ama bunu çıkmak zorunda değilsiniz. İsterseniz Zhonya'da çıkabilirsiniz bunun yerine. Eğer Mobile Legends'tan geldiyseniz ve Zhonya'nın ne olduğunu bilmiyorsanız hemen söyleyeyim. Koruma efsun olarak da geçer. O yüzden ben haberiniz olsun diye söylüyorum. Koruma efsunu da alabilirsiniz. Tabii ki de o da bir seçenek. İlla da civa alacaksınız diye bir şey yok. Mesela bakın, daha fazla kritik vurmak için civaya da gerek yok. Direkt itemlerle vuruyorsunuz. Bunlar size bir avantaj sağlamıyor. Bazı yani sağlıyor da vuruş, saldırı, can çalma gibi şeyler sağlıyor bazen. Bazı ayakkabılar, bazı şeyler, bazı karakterlere gö- göre daha güçlü. Hani mesela Katarina oynarken e, illa civalı kuşak almak zorunda değilsiniz. İstediğiniz her ayakkabıyı alabilirsiniz. İstediğiniz her geliştirmeyi yapabilirsiniz. Ama e, şey hariç, neydi onun ismi? Gargoyle taş zırhı hariç, bir de bu ikisi hariç bütün geliştirmeleri yapabilirsiniz mesela. Kafanıza göre bir deste de oluşturabilirsiniz. Rune sayfası da oluşturabilirsiniz. Katarina'da çok fazla seçenek var. Yani diğer karakterlerde de var. Ama bazıları buna uymuyor, şuna uymuyor falan. Hani çok fazla uymuyor bazı karakterlere bu tür istediğiniz seçmeler. Uymayınca da tabii ki de öyle ortada kalıyor bazı karakterler. Bakın mesela ikide iki, üçte üç gelir mi? Penta'dan Penta'ya kadar gider mi? Gider mi? Aurelion Sol'e bir bıçak. Ölmedi. Aurelion Sol'un kafasına atla. Since'de bıçak yağdırıyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Arkadaşlar kaçta kaç oldu?
Sayamadım da ben. Sorayım. Oo!
Subhaneke Allah'ım tebarek.
Of ya. Kaçta kaç oldu ya. Sayamadım ya. <laughs> Abi ya. Pentam vardı orada. Penta attığım şey videoyu çekemediğim için çok kötü hissediyorum şu anda kendime. Penta attığım video nasıl olmaz ya. Of. Şimdilik şey yapacağım. Ayakkabıyı sona bırakacağım. Braum'un pasifini hemen yiyelim böyle. Bir tane daha vurun. Hı. Mesela Braum'un pasifini neden yedim? Çünkü sersemletme gibi şeyler Katarina'ya karşı çok güzel çalışıyor. Hani Katarina, Yasuo gibi karakterleri çok rahat durdurabiliyorlar. Yasuo, Zed karakterleri böyle rahat rahat stun ata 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 durdurabiliyorlar. O yüzden böyle stunları önceden yiyin, sonra temizleyin ortalığı ya. Böyle işte. Mesela ayakkabı olarak ne çıkacağımı da hemen göstereyim size. Canım sıkıldığı için veya canım onu istediği için şöyle yapabilirim mesela. Onunla hemen teleport atabilirim bir de. Ee, ben hızlıca şuradan çıkayım yoksa şey olacak o. Ah. Bakın mesela Braum bana vurduğu anda pasifini yemem lazım. Sonuna kadar ama meydan dayanın. Sonuna kadar yemem lazım. Ya da böyle seyredeceğim uzaktan. Ama hiçbir şey yapamayacağım. Birinci yetenek. Mesela şu an Braum bana çok kolay dört tane vuruş atar. Hatta Master direkt. Bakın gördüğünüz gibi ultim bozulduğu için geçmiş olsun oldum. Öldüm. Evet, böyle Katarina Öğretici bir video çekmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olup yorum bırakmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me.